dasamlısı yaxşı bizə xeyr. Bax da bir futbol kartımı göstərəcəm. Şabutan kartı bura baxın. İndi bunları bir-bir yığacağıq ora və karta götürəcəyik, sizə göstərəcəyik. Şəbbu bu gün əgər tez gəlsə, hə, 8 yoxdur. Hə. E, Deyək 6 like. 6 like gəlsə hə, futbol kartları alacağam və atacağam sizə, paket atacağam. İndi təlim bir-bir baxaq. Ən birinci Özil. Muhammed Özel Muhammed diye Ha. Mesut Özil. <laughs> Muhammed Özil diye, Muhammed Ali. Ben hadi. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus o bu. o ben Bu şeydi. Bu şeydi. Mahrez yer. Diyaz. E ne diye. de bu şey var. oynuyor diyorum. Mahrez bir Pogba de Pogba Pogba de Pogba de Pogba de Silva de Bu de Şahar Pogba Bu alana bakalım bu Tamam Martinez Tony Martinez şimdi Bu tamam, ama Ama şey yok şeyde bu Diago Diago şey Diago

Tamam bu tamam Burada da şey Bu tarafında şey var. Bu tarafında. Bu tarafında Rius Şeyde. -Dortmund'da, Dortmund'da, sütü. Bir yanda arkada da her şey. Bu yanda da. West. Hulk Man Manchester City'nin oyuncusu ama bakmıyorum. Bakın hansı spil. Sıra baka dindi. şimdi. maşın sizi ki. Akada şey ya di bala da di bala. Geçen gün di bala. forman o şimdi Juventus forması. Bir daha akıb bakalım şimdi di Bunun Bu adı yazılmıyor. Bu Chelsea'de oynuyor. Bu çoğu adam bilir. Ben bu adamı bilmiyorum bu Neuer ki Wilhelm herkes bildiği Neuer kapısı da benzeme da şu an benzeme Ben Cristiano Ronaldo atasını okuyordu. O da tabii ki Kurtuğa var burada Kurtuğa. Salah Muhammed Salah 96 Salah. çıktı. O da Euro değil bu bu bayrağı bilenler yorumlara yazsınlar. Lukaku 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 bu ne Bu bilmedim bu onları. Mayra gözde. Bunun sözü V'ye Alman dilinde de bir şey tüş dinledi tüş dinledi bu şimdi aa iyi de manlaydı ya bir büyüdü mü sanmış olsun yani cezan şeyde oynuyor bir yerde oynuyor cezan oynuyor bu cezan manchester oynuyor bu manchester bir de görmüştüm o yanlaşmış bu ne ne filan ne bir yanda Forma, ah, şey Firmino. Firmino. Ne kadar bana de, bu da gün doğandı. Bu da taze noyerdi. Bu da taze sabahdı. Bu teşkil edildi. Arsenal'da oynuyor. Abu Meyang. Abu Meyang. Abu bu hala attı ki hala. Dostum bu 95. Osalık oh, bunu yürütür. Oh, 96 idi acaba? Ha yok. Sen uyuyacaksın. Ben burada gitmişim ben. Bir lan. Bu yanda var. hernandez O point's olmaz demişim. Bir Google'da zaten hiçbir şey yazmıyorum ki.

El, Bunu koyar bir En alttaki bir tane, en alttaki yok. Ortalarda bir tane kat yetiyoruz. Şahalı da kim istersen satabilirim. Hatta gün o kon. Ooo Martinez. Zorlatoro Martinez var. Paket açılışları da ileri şahalı var. Ooy ta. Da. Bir tana əfsanə oyunçu var burada, əfsanə. Əfsanə, dəfsanə. Bunu ən axırda göstərəcəm. Baxın burada, mən ən axırda göstərəcəm. Uşaqlar burada, manton nədir? Mantonu götürmə. Tamam, tamam. Buna deyə, təbii ki, bu da şey olmasa, əfsanə olmasa, çox gözəl oyundur. Və hazırdır. Qatda düşürəm. Bunu e hakim e hakim e hakim bu. Adem. Dört milyon cüzdan, dört milyon, dört milyon cüzdan. Polo itan, polo itan filiz. Şalar. O bu da yakışıyor, bu da yakışıyor. Bu ne? bunu ne tahmin edin? Messi ne oynuyor? Messi ne Messina oynayıp Messina oynayıp baş harfini diyeceğim de bunu yorumlarda ya diye yazarsınız göstermeyeceğim bunun hoşçakalın hiç yoktu <laughs> Opa, en Engel Engel'u kante. Bu cümle.

O bu da bir də əfsanədir. Bu tournamentda oynayan hakiminin vaxtıdır uşaqlar. Bu da adi benzəmədi uşaqlar. Bu da belə yerinə yani oynayır. Bunun da yollarını yazacaqsınız. Su so, adına başa vəndim. Boş adının soyəcəyəm. Başəvini deyəcəm. Səd

Bu geri gitti. O görmüş, o. Ee, bu görmüş bu hatta iyi diyor. Mudafya'da solda. Sol tarafta. Gitti yine başı Mbappé. <laughs> <laughs> bu vatanı yedim. Mesih'in oynuyor. Malik Adı yazılmıyor.

Ne o yerde bana bakalım. Yok değişiklik yendi. Değişiklik yendi. Bu Bu kimi, kimi, kimi. Bu Bunu da Bu Ve şimdi güzelce kart türkü Türkiye'den oynuyor. Manchester City'de diye. Bu diye. Kimin başardı? Bana tuttu ye. Bu Osman Dembele de. Ha, Messi'den aşe geldi. Aa gözde bu Karabağ'dan yemişti. Kurban kurban mıydı? Yok kurban olmadı. Paşa Per Yılmaz. Bu yenə başqa araplardan gəlir. Baxın, baxın, bu kimi gətirə göstərəm. Borona Fernandes sözü. Bu da Fernandes. Dav Modrić, Rena Meyer, Anastasiy. Bu Spud Silvadır. Yaçan Silva. Bu kimdir? Çiğli olmayan. O. Bu da çiğli. Bakın. Bu da tam bu. Yine de Real Madrid Asana'sı geldi. Modric. Halal geldi. Haaland eski dönemi. Dortmund oldu. Ooo. Bu çok afsanada Allah'ın da Allah olsun. Bunu koyun. Bu benzemadı. Ağrı bildiğim Benzema da çin yet çin o bunda göre esana olay esana yer dol ye ve ya da kurta yaldı kış şan yeri, yeri. o bu esana demiyor? ya da e, panda yoksa Ramos panda yoksa Ramos Uşaqlar, indi kartlarımız kurtardı. Hala çoxalmış ki. İndi bu dimar... Dimar yaydı inşallah dedim. Nasıl oynayan dimarı yaydı? Efsane. İşte bunu görsem Ve var gelsin. Uşaqlar, ben deyirdim. Efsane. Gözüm Ha! Uşaqlar, bir problem geldi. Ay, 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 Efsane de kalbi. Efsane. Efsane. Buy, ti Mariana göstərmişəm. Ata bura. Uşaqlar, əsənələr. Gəldim də sizə. Baxın, bir dənə ən məşhurları. Kaka Real Madrid. Ən gözəlisi demişmək əfsanə. Od, od, baxın. Bax Kaka. Bu tox tələx deydi. Bu, a, görsən idi. Yo, Suarez. Ağlı Suarez. Iniesta. İnesta. Burmada nə qədər çəyimə. Aha, əsnaları göstərək mənə. Bu da bir dənə Suar isə. Basana tövrü. Bu da Suar isə. Aha, bunda Reyal Messi. Və Messi. Bu da Messidir. Bu da Neymardır. Və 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 və. Maradona. Maradona, şuanlar Maradona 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 Maradona, Maradona Şuanlar bütün kartlarımız buradaydı Siz, siz ishsarıp, baxın. gösterin A dağıldı Ana ana -an, dağıldı, dağıldı. Bırakın şuanlar Bu videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın Editler çok zaman ki.